Sevgili arkadaşlar, bu yıl 23 Nisan 1920'nin, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 100. yılı. Bu yıl yaşadığımız salgın nedeniyle 23 Nisan bayramımızı evde kutlamak zorunda kalıyoruz. Haydi çocuklar, tedbiri de elden bırakmadan içinde bulunduğumuz zor günlerin geçeceği umuduyla içimizdeki bayram coşkusunu şu an dünyayı açabildiğimiz tek yer olan pencerelerimize taşıyalım. Bayrağımızı çizip tam ortaya, etrafını umutlarımızla süsleyelim. Kimimiz kelebek, kimimiz güneş çizelim. Ne gelirse içinizden, asalım evlerimizin penceresine. Ardından balonlar salınsın rengarenk gökyüzüne ki her çocuk şahit olabilsin bir diğerinin yükselen coşkusuna. Üzerimizde hissetsek de kara bulutları, kalmamalı içimizde hiçbir tasamız. Şimdi sınıf arkadaşlarımın sizler için hazırladığı kısa kısa 23 Nisan şiirleri ile sizi baş başa bırakıyorum.
23 Nisan geldi, dalgalansın bayraklar, bayrama ağaç bildi, kıpırdandı yapraklar.
Arkadaşlar sevinelim, hep gülelim, eğlenelim. Sıkılmasın canınız çünkü bugün bayramımız.
Çocuklarıyız yarının, büyük insanlarıyız. Üstünde bu vatanın hür, mesut, kaygısız daima yaşayacağız.
Gelin, beyaz güller, sarı papatyalar, siyah laleler, gelin. Mor menekşeler, kırmızı gelincikler, gelin. Bahar olun, güneş olun, yağmur olsun sevginiz. Herkesi, herkesi ıslatsın. Gelin çocuklar, gelin. Uzattığınız minik elleriniz kardeşlik olsun.
Unutmuşlara sevgiyi öğretin çocuklar, nefreti değil. Oynamayı öğretin, dövüşü değil. Gülmekten korkmamayı hatırlatın onlara çocuklar, çocuk olmayı.
Öğrendik 23 Nisan yurdumuzun temeli. Ülkemizi yükseltmek hepimizin emeli.
Nasıl sevinmez insan, bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan, yaşasın 23 Nisan. Lütfen evde kalmayı unutmayın.
Hakkındır güzel çocuk. Oyna, sevin, hiç durma. Şenlensin dört bir bucak, çalınsın davul zurna.
Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün. Bayrağı sev arkadaş, dalgalandıkça öyün.
Ey güneş yüzlü çocuk, neşeyle aydınlat çevreni. Senindir bu güzel gün, rehberin bilimdir. Atıl hep ileriye, haykır var gücünle, yaşasın özgürlük diye. Bu vatan senindir, bayrak senindir, gelecek senindir.
Dünyayı verelim çocuklara, hiç değilse bir günlüğüne. Allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Oynasınlar, türküler söyleyerek oynasınlar. Dünyayı çocuklara verelim.
Bugün küçük isek de yarın büyük olacağız. Bu vatan görevini bizler devir alacağız.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar bilin ki siz koca bir cihansınız, vatanın her yerinden fışkıran volkansınız.
Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktu. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktu. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz, elleriniz güleriz, geldi 23 Nisan. Süslüyüz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşa 23 Nisan.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Kardeşiz hepimiz, bu toprağın kardeş çiçekleriyiz. Birlikte açar, birlikte solarız, yüreklerimiz bir atar, omuz omuza halay tutarız.
Dilerim yurdumun çocukları, tüm çocukları dünyanın gülüp oynasınlar bugünkü gibi. Acıda sevinçte kardeş olsunlar. Çınlasın yeryüzünde barış türküleri.
23 Nisan. Sevinçliyiz hepimiz, taştı bugün neşemiz. Eğlenirken güleriz, geldi 23 Nisan. Süslüyüz biz her yanı, geldi çocuk bayramı, Atatürk'ün armağanı, yaşasın 23 Nisan.
Ben 23 Nisan çocuğuyum. Bütün çocukların kardeşiyim. Elimdeki barış meşalesi, dudaklarımdaki türkü kardeşlik türküsü.
Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü yıldızısınız. Memleketi ışığa boğacak olanlar sizlersiniz. Kendinizi ne kadar değerli, önemli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz.
Sizin eliniz ne ince çocuklar, ne ince. Solmasın sevinciniz deli bir rüzgar deyince. Yalnız sizin sevginiz gerçek çocuklar, yalnız sizin.
Egemendir bir milletin coştuğu bir gündür bu. Yurdumun hürriyetin koştuğu bir gündür bu.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Şu 23 Nisan'ı ne kadar çok severim. Neden diye sorsalar kendi bayramım derim. Hiçbir bayram veremez bana onun tadını. Atam çocuk bayramı koymuş onun adını.
Gönlüm gamlı değil, kalbim küskün değil. Bu düğün yeryüzünde görülmüş düğün değil.
Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, güneş doğmasın, ne çıkar? Yerde ay yıldızının ışığı yeter.
Savaşlara gerek yok, dünya bizlerin işte. Paylaşmaya gerek yok, hepimiz biriz işte. Uzak yakın demek yok, yollara düşün işte. Başka bir eğlence yok, bayramımız var işte.
Her 23 Nisan'da tekrarlarında bu olay buluşma nedenini açıklamak çok kolay.
23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Kurdu meclisi büyük inançla, atamızdan yadigar 100. yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla, bir hilal uğruna gözlerde aşkla. Kurdu meclisi büyük inançla, atamızdan yadigar
100. yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla, bir hilal uğruna gözlerde aşkla. Kurdu meclisi büyük inançla, atamızdan yadigar 100. yılda, şanlı bayrağım dalgalan aşkla.
23 Nisan, umut, gönlümde sevda.
Bu vatan ne zorlukla geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi. Şahlanıp düşmanı yendiği gibi, büyük bir inançla kurdu meclisi. Bu vatan ne zorlukla geçti günleri, vermedi kimseye cennet ülkemi. Şahlanıp düşmanı yendiği gibi, büyük bir inançla kurdu meclisi. 23 Nisan, 23 Nisan.
Kalplerde umut, gönlümde sevda. Ne mutlu bize tüm çocuklara. Atamızdan armağan 100. yılda. 23 Nisan, 23 Nisan. Kalplerde umut, gönlümde sevda. Ne mutlu bize tüm çocuklara. Atamızdan armağan 100. yılda. Atamızdan armağan 100. yılda.